Merhabalar, Ekrem Yörükoğlu ben, Remax Extra Office. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir. İkinci etabın son halini gösteriyorum. Ee, ya aslında tamamen bitmiş gibi dursa da içeride hala işler var. Mesela şu köy birin kapısı, ana giriş kapısı yazıyor zaten. Köy bir. Şurası da köy ikinin nizamiye kapısı. Daha çok iş olan bölgeler üst bölgeler. Burası da gene birinci etapta ilk yüklenicinin yaptığı e, villalar. Bunların e, içerideki çocukla konuştum. Ben ince işlerini üç Şubat'ta yapıp çıkarım dedi. Ama yanlış anlaşılmasın, birinci etaptaki ikiz villaların ince işleri üç Şubat'ta verilir. Anlatabiliyor muyum? Yani tekrar ediyorum. Şimdi ikinci etabı kadraja alıyorum. İkinci etapta daha işler var. on beş Mart gibi artık gözüküyor. on beş Mart gibi bu işlerin biteceği gözüküyor. Ee, sizi böyle ofislerden tek yetkili emlakçı diye yönlendirirler. Burada tek yetkili falan yok. Sadece bazılarının anlaşmalı olduğu emlak ofisleri var. Ee, benim gibi de yirmi dört saatini burada geçiren bireysel çalışanlar var. O yüzden Zeytinburnu'ndan, Kağıthane'den gelip de tek yetkili şeylerine çok takılmayın. Onları koysanız hangi etabın neresi olduğunu bilmezler. Buraya sizle beraber öğreniyorlar. Hepinize sevgiler. Ee, Ekrem Yörükoğlu, yedi yirmi dört köy sitesinin içindeyim. Ee, videolarımda, sosyal medyada tüm görselleri bu zamana kadar ben tanıttım. Hala da bu hizmeti benden başka yapan yok. Selamlar.